Arkadaşlar ben yaptım. Kıtır kıtır dondurma. Genellikle biraz olmadı çünkü şey çok bekletmemişim. Arkadaşlar YouTube şimdi yüklüyorum. Siz de yapabilirsiniz. Çok güzel tadı. Ama siz birazcık daha uzun bekletin beni. Kısa olmamış. Bir dakika geliyorum. Geldim geri arkadaşlar. Suyu doldurmaya çalıştım da dolduramadım. Güzel. <laughs> Dilim mavi olmuş. Ben yedi gün şey denedim. Çok güzel tadı. Siz de istediğinizi deneyebilirsiniz. Dudağım da mavi oldu. Arkadaşlar siz birazcık daha akşama kadar bence muslukta tutun. Bu hmm, olmamış ama genellikle oldu benim için. İçindeki su dökülmüş bunun. Hiç olmuyordu, şimdi oldu ama gene olmadı. Şey su döküldü ya içinde. Hava serin değil. Hava çok sıcak. Benim küpem kalmış arabada golfte bilirsiniz. Şey golfü götürmüşler. Ben annemi aradım. Şey yapmadı.
Şimdi bu konulara geçelim. Siz ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Annen nasıl? Hı. İyi mi? Hı. Yaramazlık yapıyor musun? Ha, yapmıyorsun. Şey. Hı. Arkadaşlar şimdi bu konulara geçelim. Size şaka yaptım. Elim bile mavi olmuş. Elim mavi olmuş ya. Garip garip konuştum. <laughs> Hani şu Çinler yer ya. Buzlar içinden sular çıkar. Aynı onun gibi işte bu da. Ha bakın. Bayağı bir güzel aslında. Arkadaşlar siz de deneyin. Çok güzel bununla bence. Evet. Elim dondu. Elim dondu. Şöyle yarısını bitirdim. Biraz şey yapayım. Yaban mersinli dondurma. Hem de buz gibi. Arkadaşlar bitti. Ah, şimdi göstereceğim masayı. Şimdi temizleyeceğim orayı. Ha, hadi bu <laughs> şekilde. Şimdi temizleyeceğim. Hadi görüşürüz.